Tamam. Soldaki debriyaj, ortadaki fren, sağdaki gaz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Debriyaja sol ayakla sadece basıyoruz.
Hı hı.
Fren ve gaza sağ ayakla.
Hı hı.
Tamam mı?
Tamam.
Şimdi şu kontağımızı yarım tur çevirelim.
Basmadan sadece çeviriyorum.
Hiçbir şey çevirin. Sadece çevireceğiz. Işıklar yanana kadar çevirin. Tamam, bekliyorsunuz. Işıklar şu anda da evet.
Bırakayım mı?
Şu anda ışıklarımız devreye girdi.
Hı hı.
Emniyet kemerimizi takıyoruz. Hı.
Tamam.
Şimdi burada da birkaç soru soruyorlar.
Hı hı.
Kilometre hız göstergesi şu.
Hı hı.
Şuradaki el freninin çekili olduğunu gösteriyor. Şurada akü arabanın çalışmadığını gösteriyor. Araba çalıştığı zaman akü sönmüş olması lazım.
Hı hı.
Şurada yakıt göstergemiz var. Şu altta. Zaten benzin işareti var.
Tamam.
Şu motor devir göstergesi. iki bin devirde bir vites değiştireceğiz. Yani şu ikiye geldiği zaman vitesi değiştirmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Yokuşlarda üç bin devirde. Tamam mı?
Yani
Yani mesela birinci viteste gidiyoruz.
hı hı.
iki bine geldiği zaman, yani ikiye geldiği zaman vitesi ikiye atmamız lazım.
Hı hı. Tamam. İkideyse üçe mi?
ikide ise yine iki bin devirde üçe atacağız.
Hı hı. Tamam.
Ondan sonra aynı şekilde dörde geçince yine aynı şekilde iki bin devirde atacağız. O şekilde her iki bin devirde vites değiştireceğiz.
Hı hı. Tamam.
iki bin devirin altına düştüğü zaman da vitesimizi küçülteceğiz. Yani üçte ise ikiye, ikide ise bire. Tamam.
Hı hı.
Şurada hararet göstergemiz var şu ortada.
Hı hı.
Noktalar arttıkça H noktasını gördünüz mü?
Evet.
Ne olmuş oluyor? Arabamız hararet yapmış oluyor. Ne yapacağız o zaman?
Hı hı.
Arabamızı sağa çekeceğiz. Kontağı kapatıp motorun soğumasını bekleyeceğiz.
Tamam.
Motor suyunu koyulma yerini gö- göstermiştim değil mi?
Hı hı. Evet.
Motor suyumuzda eksilme varsa motor soğuduktan sonra ekleme yapacağız.
Hı hı.
Sıcağı sıcağına ekleme yapma olmaz.
Hı hı.
Allah korusun kapağı açarsak yüzümüze fışkırır. Çok kaynadığı için.
Tamam. Biz beklememiz lazım yani bir süre.
Motorun soğumasını bekleyip daha sonra su eklemesi yapacağız.
Tamam.
Onun dışında dörtlülerimizi buradan açıyoruz. Park ederken geri geri gelirken dörtleri açıyoruz muhakkak.
Hı hı.
Aracımız kaç vitesli diye sorarlarsa beş ileri bir geri diyeceğiz.
Hı hı.
Kaç adet frenimiz var? iki adet frenimiz var. Bir ayak frenimiz, bir de el freni. Akşamları kısa farları açmamız gerekecek. Nereden açacağız? Şuradan. Şunu sağa çevirdiğimiz zaman sis lambası. En sağa çevirdiğimiz zaman kısa far.
Hı hı. Uzun farlar.
Uzun farlar şu şekilde kendimize doğru çektiğimizde şurada mavi yanar. Yandı mı?
Hı hı, yanda.
Yani bu da uzun farları açtığımızı gösteriyor.
Tamam.
Şimdi kornaya basmak akşam çevreyi rahatsız ettiği için öndeki aracı nasıl ikaz edeceğiz? Selektör yakarak bu şekilde kendimize doğru çekip bırakırsak selektör yapmış oluruz.
Hı hı.
Şimdi kısa farları kapatabilir miyiz? Tamam. Sola sinyali aşağı doğru.
Hı hı.
Sağ sinyalimiz yukarı doğru.
Hı hı.
Şöyle ortada kapanıyor.
Tamam.
Şimdi yağmur yağdı. Sileceklerimizi çalıştırmamız gerekecek. Şu şekilde bir, iki, üç. Yani yavaş, orta, hızlı, yağmurun şiddetine göre ayarlayabiliriz.